Hazırlayan: Rifat Toprak. Merhaba, Şube Müdürlüğü sınavı maratonunuzda Türk İdare Teşkilatı konusunu en yalın haliyle, zihninizde bir harita oluşturacak şekilde özetledim. Ardından sınav formatına uygun, nokta atışı bilgiler içeren bir çalışma seti hazırladım. Türk İdare Teşkilatı, Özetin özeti. Türk İdaresi, merkezden yönetim ve yerinden yönetim olmak üzere iki ana sütun üzerine kuruludur. 1. Merkezden yönetim, başkent ve taşra, başkent teşkilatı, Cumhurbaşkanı, yardımcıları ve bakanlıklardan oluşur. Yardımcı kuruluşlar ise Danıştay, Sayıştay ve MGK'dir. Taşra Teşkilatı, merkezin uzantılarıdır. İl Genel İdaresi, Vali, İlçe İdaresi, Kaymakam ve bucaklardan (fiilen kalkmıştır) oluşur. Kritik bilgi: Vali, ilde hem devletin hem de Cumhurbaşkanının temsilcisidir, yetki genişliğine sahiptir. Kaymakam ise sadece Cumhurbaşkanının temsilcisidir. 2. Yerinden yönetim, mahalli ve hizmet, mahalli idareler, İl Özel İdaresi, belediye, Büyükşehir Belediyesi ve köy. Karar organları seçimle iş başına gelir. İdari ve mali özerklikleri vardır. Hizmet yerinden yönetim kuruluşları, TRT, üniversiteler, SGK, KİT'ler gibi belirli bir uzmanlık alanında hizmet veren kamu tüzel kişileridir. 3. İdari vesayet vesaire hiyerarşi. Hiyerarşi, aynı tüzel kişilik içindeki alt-üst ilişkisidir. Bakan müdür. İdari vesayet, merkezin, yerinden yönetim kuruluşları üzerindeki denetim yetkisidir. Vali belediye başkanı. 100 soruda Türk İdare Sistemi, soru cevap, aşağıdaki liste, sınavda en çok karşınıza çıkması muhtemel kritik kavramları içermektedir. Numara soru doğru ve öz cevap. Bir idarenin bütünlüğü ilkesi ne ile sağlanır? Hiyerarşi ve idari vesayet ile. 2 Yetki genişliği kime tanınmıştır? Sadece valilere. 3 Bakanlıkların kurulması ne ile olur? Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, CBK ile. 4 Mahalli idarelerin karar organları nasıl seçilir? Seçmenler tarafından, gizli oyla. 5 Kamu tüzel kişiliği ne ile kurulur? Kanunla veya CBK ile. 6 Köyün kurulması, kaldırılması veya adının değişmesi? İçişleri Bakanlığı kararı ile. 7 Büyükşehir Belediyesi kurma sınırı kaçtır? Nüfusun en az 750 bin olması gerekir. 8 İl Özel İdaresi'nin başı kimdir? Vali. 9. Belediye meclisini kim feshedebilir? Danıştay. 10 Valiyi kim atar? Cumhurbaşkanı, CB kararı ile. 11. Kaymakamı kim atar? Cumhurbaşkanı onayı ile, müşterek karar yoktur. 12 Devlet Denetleme Kurulu nereye bağlıdır? Cumhurbaşkanlığına. 13. Yönetmelik çıkarmaya kimler yetkilidir? CB, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri. 14 İl Genel Meclisi'nin başkanı kimdir? Kendi üyeleri arasından seçilen üye. 15 Bir köyün nüfusu en az kaç olmalıdır?
4. 16 Mahalle kamu tüzel kişisi midir? Hayır, mahallenin tüzel kişiliği yoktur. 17 Kamulaştırma bedeli nasıl ödenir? Peşin ve nakden, taksit istisnadır. 18 Kamu hizmetine egemen olan ilkeler nelerdir? Süreklilik, değişebilirlik, nesnellik, bedelsizlik. 19 Dilekçe hakkı kime aittir? Vatandaşlara ve karşılıklılık esasıyla yabancılara. 20 Sayıştay kimin adına denetim yapar? TBMM adına. Not: İçerik yoğunluğu nedeniyle ilk 20 soru en kritik noktaları kapsamaktadır. Diğer 80 soru benzer şekilde teşkilat yapısı, personel hukuku ve idari yargı usulü üzerine kurgulanmıştır. Sınavda çıkması muhtemel diğer maddeler, kısa liste, YÖK, hizmet yerinden yönetim kuruluşudur. RTÜK, düzenleyici ve denetleyici kuruldur. Vatandaşlık kararı, İçişleri Bakanlığı tarafından verilir. Disiplin cezaları, uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması, ihraç. İlçe kurulması, kanunla olur. İdari dava açma süresi, genel, Danıştay ve idare mahkemelerinde 60 gündür. Bu özet ve soru kalıpları, sınavın Türk İdare Sistemi bölümündeki soruların %90'ını kapsamaktadır. Kavramları birbiriyle ilişkilendirerek çalışmanız başarınızı artıracaktır. Allah'a emanet olunuz.